Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Sırada yılın inovatif kozmetik üretim markası ödülü var. Ödülü almak üzere sahneye MB Life Sağlık adına Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bilal Kara geliyor.
Sayın Bilal Kara, değerli Yönetim Kurulu Başkanı Bilal Kara Beyefendi. Yılın inovatif kozmetik ürünü. Buyurun Sayın Kara, hoş geldiniz.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız için çalışıyor sloganıyla çıktığımız bu yolda kozmetik ve gıda takviyeleri üretimine devam ediyoruz. Bu ödüle layık olmak için çalışmaya devam edeceğiz. Teşekkürler.
Ne güzel bir insansınız abi ya, belli.
Süpersiniz.
Buyurun ödülünüz. Mikrofon ve fotoğrafımız. Pınar Altuğ'da fotoğrafınız var. Birazdan olacak. Teşekkür ediyoruz. Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız sanki böyle yeraltı dünyasının bir ismi Kara Bilal gibi bir durum var ama Yönetim Kurulu Başkanı aynı zamanda kendisini yerine uğurluyorum efendim. Siz alkışlamayın, ben alkışlıyorum. Şak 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 kullar. <laughs> Sağ ol abi.